Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın asfalt atağının ardından Hamidiye Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışmaları hummalı bir şekilde devam ediyor. Çalışmalarda sona gelindiğini kaydeden Mahalle Muhtarı İbrahim Demirkol, şu anda mahallemizin yüzde altmışı bitti. Başkan Canpolat'a teşekkür ederiz dedi. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın merkez ve kırsal mahalleler için başlattığı asfalt atağı tüm hızıyla devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü Başkan Canpolat'ın talimatlarıyla yapılan yetmiş milyonluk asfalt yatırımının ardından çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Ömrünü tamamlamış ve deforme olmuş olan yollar yapılan altyapı çalışmalarının ardından Fen İşleri Müdürlüğü'nün özverili çalışmasıyla sıcak asfaltla yenileniyor. Sıcak asfalt çalışmalarını kısa sürede tamamlamayı hedefleyen ekipler yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor.
İki hafta önce başkanımız muhtarlığımıza bizi ziyarete geldi. Mahallemizle ilgili sıkıntılar sordu. Bir tek sıkıntımız vardı zaten şu anda. Asfaltlarımız da sağ olsun iki hafta sürmedi. Arkadaşlar geldiler şu anda e, asfalt olan sokak, eski asfalt olan sokaklarımızın yenileme çalışması yapılıyor. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah ondan bir sefer razı olsun. Emeği geçen herkesin Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.